Merhaba arkadaşlarım, nasılsınız bugün? Bugün köye gidiyorum. Hava çok soğuk Antalya'da. Yani soğuk derken yani bugün serin, yağmur yağacak. Arabayı yükledim. <laughs> Bütün sitenin boş şişelerini aldım. Gideceğim. Köylülerime vereceğim. Pekmez dolduruyorlar, şarap dolduruyorlar. Yani işte ihtiyaçlarını görüyorlar. Ben de boş çöpe gitmesin. Onlara götüreceğim. Görüyorsunuz araba ağzına kadar şişe doldu. İyi günler.
Yeni tedbirler açıkladı.
Videoyu orada açtım. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün e, Antalya'dan çıktık. Burdur istikamet köyümüze doğru gidiyoruz. Yeşilova, Burdur. E, şimdi e, e, Korkuteli dağlarını geçtik. Görüyorsunuz. E, hava çok e, soğuk, biraz yağmurlu. E, dağlarda kar var. Evet. E, bakınız dağlarda kar var. Yukarıda doğru çekersen aşkım görünür belki. Ekran biraz cam çok pis, yıkamadık. Görüyorsunuz dağların tepelerinde kar var. Antalya'da sabah yirmi üç dereceydi. Ve, e, şu an sekiz dereceye düştü. Ha biz arabanın içindeyiz. Hissetmiyoruz soğuğu ama eminim ki dışarı çıksak buz kesiyor. Evet, en güzeli camı kapatmak. İşte yavaş yavaş gidiyoruz. İşte yolculuk yapmayı çok seviyorum ben. Ee, ben Fransa'dan Türkiye'ye çok e, belki otuz defa e, anne babayla ailece e, Türkiye'ye gelmiştik ara, a, araçla. E, kendim on sekiz yaşından sonra da kendim de dört beş kere de arabayla geldim. E, artık tabii ki arabayla e, yıllar oldu artık e, e, yurt dışına arabayla gitmeyiz. Ama bir kere olsun eşimle de e, o macerayı tekrar bir kere olsun yaşamak isterim. E, nedense işte e, Almanya'dan geçiyoruz, e, Avusturya, e, Slovenya, Hırvatistan falan derken Yunanistan, işte Serbiya, yani Sırbistan e, ya da Bulgaristan, bu dağları, yani bu yolları görmek de çok güzel bir şey. E, ben macerayı seviyorum, yolları, yolculuğu severim. Gece yolculuğu, gündüz yolculuğu, yani araba kullanmayı çok sevdiğim için yol yapmak benim için çok güzel, yani hoş geliyor. E, şimdi e, şu anda da işte yani ben ne, nedense yol, yolculuk seviyorum. Çok hoş, güzel, mutlu oluyorum ben.
Ee, tabii ki ben e, köye vardığım zaman e, belki köye geçmeyebilirim. Köye gidersem anne baba yanına ben gitmek istemiyorum. Yani biliyorsunuz koronadan dolayı zaten e, kimse kimsenin yanına git gitmiyor. E, zaten işlerimiz ancak bitecek beşte altıda. E, köye gitsem bizim için çok güzel. Köydeki evimizde kanaferimiz, her şeyimiz var. Ama ilçedeki evimizi kullanmadığımız için e, yayla, yayla evi olduğu için soba yakacağız. Soba yakmayı da eşim hiç sevmiyor. <laughs> E, soba yakmasını da biz e, beceremiyoruz. Yanmıyor, tutmuyor. Üflüyorsun, puf patlıyor. Odun yakıyorsun, duman oluyor. Kömür sevmiyorum. Kömür yakmakta işte korkuyorum. İnsanlar bazen zehirleniyor falan, bizde tecrübe olmadığı için. Bakacağız. Ee, daha sonra görüşürüz arkadaşlar. Öpüyorum buradan.
Bay bay.
Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi biz e, Denizli Acıpayam ilçesine doğru yaklaştık. <laughs> Yollar çok güzel. Gerçekten yani e, eskisine on yıl önce veya da yirmi yıl öncesine bakarsak buralardan yol yoktu. Yani yol bile yoktu. En azından yol var. Yollarımız çok güzel. Yani bir şikayetimiz yok. Dağlar, manzara çok güzel. Dağlarda görüyorsunuz çok kar var. E, solumuz Acıpayam ilçesine yaklaşıyoruz. Burası da köyleri. Ha bir de şunu söyleyeyim. Şu dağ, şu en yüksek tepe var ya. Bu yüksek tepenin arkası da benim e, köyüm. Yani ilçem değil köyüm. Yani anne baba şu anda orada yaşıyorlar. E, yani çok güzel bir köy. Belki geçerken bilmiyorum, zamanım olursa geç e, gösteririm. E, durmazsam bile en azından gösteririm. Köyüme göstereceğim. Yani ben çok seviyorum. Aslında ben Antalya'ya yerleştim ama içimde böyle bir şey var ki gel köyüne tekrar. Yani nedense bilmiyorum. Bir yaştan sonra insanlar şehirden kaçmak istiyorlar. E, Antalya'ya geldik. Orada tamam çalışıyoruz, yatırımları yaptık. Ama şimdi nedense bur- burada çok isterim böyle yayla bir evim olsun. Altına işte arabamı koyacağım. Bahçem olacak. İşte ağaçlarım, cevizlerim, bilmiyorum, bir ağaçları dikeceğim buraya. Ondan sonra işte belki köpek, kedim olur, tavuklarım olur. Ee, ne bileyim yani bilmiyorum, çok güzel olur. E, ben böyle mutlu olurum diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, e, şimdi bu şu dağın hemen kenarından gittiğiniz zaman burada Keloğlan mağarası var. E, Keloğlan mağarası da e, biz e, on beş yirmi yıl önce tanımıyorduk. E, geldik. E, çok güzel bir mağara. E, şu anda açık mı açık mı değil mi, e, kapalı mı onu da bilmiyorum ama e, astım olanlar için çok faydalı bir e, mağara. Yani e, çok duydum yani bu televizyonda falan çok görmüştüm. E, Denizli televizyonuna baktığımız zaman oradan ben öğrenmiştim. Ondan sonra biz gelmiştik.
Yani şuradan gidiyorsunuz. Arka tarafa dağda mağara var. Evet. Burası da Acıpayam'ın işte ovası. Görüyorsunuz. Her taraf dağlar. Ee, çok güzel. Karlar var, kar var yani dağlarda. Ee, çok güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi e, Yeşilova, Burdur. Görüyorsunuz. Salda Gölü'ne dönüyoruz. Salda Kayak Merkezi. Salda Gölü'ne doğru döneceğiz. Buradan sağa döndüğümüz zaman bizim köye doğru ilerleyeceğiz. Evet, şimdi e, Salda Gölü'ne doğru ilerliyoruz. E, burası Acıpayam'ın e, ilçeleri, e, köyleri pardon. E, hatırlıyorsanız üç yıl önce sanırım ya da dört yıl önce e, deprem olmuştu burada. Buradan bir fay geçiyormuş. Biz de o, o gün Yeşilova'daydık. Sabah biz Denizli'ye gidecektik. O gün deprem e, oldu. Bu taraflar görmüştüm ben, dumanlar vardı, yangın vardı her tarafta. Ondan sonra her geçtiğimizde üzülüyorduk. Neden? Her Kızılay çadırları vardı. İşte insanlar çadırda yatıyorlardı. Çok üzücü bir durumdu. Çok güzel yerler aslında. Yani ben çok seviyorum. Burada e, Acıpayam'da e, hayvancılık e, çok e, yapılan bir yer, bölge. Yani besi hayvan, e, yani çok büyükbaş hayvan çok bu bölgede. E, inanın gerçekten bu bölgede en çok büyükbaş hayvan e, çiftlikleri var. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, e, araba kullanıyorum. Bu maske insanları gerçekten bıktırdı. Yani bu korona inşallah biter. Çünkü bu çok e, kötü oldu. Yani insanlar artık stres yaşıyorlar. E, ekonomi çok kötü. Turizm yok. E, baya düştü. Yani insanlar insanlar yanına gidemiyor. Artık herkes birbirinden korkuyor. Ben şimdi köye gideceğim. Ben annemin babamın yanına girmeyeceğim. Uzaktan buraya kadar gelmişken uzaktan bir sadece göreceğim. Sıhhatleri yerinde olsun. Ee, yani bir uzaktan da olsa bir görmek çok güzel olacak. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi e, Denizli ilinden Burdur e, Yeşilova'ya doğru ilerliyoruz. E, şu anda sınırdayız. Şu karşıdaki dağlar e, bizim köyün dağları, yani bizim yaylamız. Burada bizim yaylalarımız var. Buz gibi sular akıyor. Şu anda bakın Burdur il sınırı. Evet, burası Burdur il sınırı. Çok güzel manzara, dağlarımız var. Gördüğünüz gibi. İşte benim dedem, annem, babam buradan geldiler. Burada büyüdüler. Karşıda dağlar e, yazın e, çadır kuruyorlardı. Ben küçükken e, tatile geliyorduk Fransa'dan. Her zaman biz yaylaya çıkmak istiyorduk küçükken. Yani eşeğe biniyorduk. Yani biz çocuklar biliyorsunuz yurt dışından gelenler böyle heveslidir, böyle eşektir, şudur, hayvandır, işte koyundur, keçidir falan. Teyzem, çok sevdiğim e, teyzem, ellerinden öperim. Dayım, aynen onların da ellerinden öperim. Beraber onlar yukarıda çadırları vardı. Biz de ablam, ben, kardeşim de geliyordu ama genel olarak ablam ben gidiyorduk. Ya çadırda yatmayı seviyorduk. Ee, eşekle yani yaylaya gitmeyi seviyorduk. Bir de ben on iki on üç yaşlarında da çok kiloluydum. Yaylaya çıkmak e, çok güzel geliyordu bana. Bir ara böyle yaylaya üç dört kere yayan çıkmıştık. Bayağı yazın kilo vermiştim. Evet, şimdi biz e, köyümüz, burada üç tane köy var. İlk köy Kurtlar Köyü. Bu Denizli'ye ait. Ondan sonra ikinci ortada bir köy daha var. Orası Karaköy. Ondan sonra Horozköy, o da bizim köyümüz. Buradan belki görünmez, video uzaktır. Karşıda e, Güney. Güney kasaba mı diyorlar artık? E, kasaba diyorlar sanırım ya da bucak mı? İşte burası da Güney. Evet, burası gördüğünüz gibi e, Güney kasabası. Aslı benim dedem aslen Güneyliymiş. Onun adına da e, Güneyli Ahmet diyorlardı. Allah rahmet eylesin. İşte burası bizim topraklarımız. Görüyorsunuz. Dağlar, yaylalarımız.
Bizim köyün rakam, rakımı ee, yaklaşık bin iki yüz bin üç yüz metre rakımı vardır. Çok güzel havası var. Kışlar tabi biraz serin olur ama yazın da çok güzel. Yani böyle havası akşamları, yani şöyle söylüyor, söyleyebilirim. E, Temmuz, Ağustos ayında bile akşam kazak giyebiliyorsunuz yani. Çünkü hava e, soğuk olur. Evet, bizim köye buradan gideceğiz. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi biz köyümüzün yoluna döndük. Yani istiyorum ki görünüz. Çünkü inanır mısınız? Ee, anlatmak değil, yaşamak gerekiyor. Yani gerçekten biz köyümüzü çok seviyoruz. Bakın burada gördünüz mü, çiçekler açmamış daha. Yani Acıpayam tarafta, Denizli'nin Acıpayam ilçesinde hava daha güzel olduğu için ağaçlar açmış. Buralar daha serin olduğu için, ama yoksa buralar açıyor. O kadar güzel ki görseniz. Ağaçlar böyle açıyor, her taraf pembe, kırmızı, o kadar güzel ki görseniz. Burası bizim köyün yolu. Sağ sol hep bağlar var. İşte bizim de e, dedemizden kalan e, iki taraf, yani anne tarafı baba tarafından kalan çok bağlarımız var. Görüyorsunuz herkes yani budama, budamışlar yani. Bağları buduyorsunuz, biliyorsunuz. İnşallah artık tekrar soğuk vurmaz. Bazen biliyorsunuz Mart'ta tekrar soğuklar olabiliyor. Bakın sular akıyor. Her taraftan sular akıyor. Dağlarda sular var, buz gibi. İşte karşıda yaylamız. Bizim köyümüz çamların içinde. Hani çok böyle yaşlı çamlar var. Biz bunlara dede ağaçları diyoruz yani. İnsanlar spor yapıyorlar. Sanırım bu bayan spor için yola çıktı. Güneyli olabilir. Bunu bilmiyorum. Evet, şimdi biz köyümüze gireceğiz şimdi arkadaşlar. Şu plastiği alsana. Görüyorsunuz. Köyümüzün girişi bu şekil. Çamlık. Da. Köylüler burada çalışıyorlar. Buz gibi çeşmeler. Görüyorsunuz ne kadar güzel çamlar.
Yani yazın geldiğiniz zaman bu çamların içinde oturduğun zaman çam sakızı kokuyor. Bu da gerçekten insanı çok güzel yapıyor. Evet arkadaşlar, köyümüze geldik. Köyümüze geliyoruz. Sağda amcamın e, evi var. Burası cami. Bu gördüğünüz evde bizim. Şu ev komple bizim. Yani tam merkezde güzel bir yerde. Geldik. Yok yok gelmeyeceğiz, gideceğiz hemen. Annem, bu benim annem. <laughs>
Şey edelim.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Burası bizim köy. Selam. Bu hangi kedi? Biz ablamın kedisi değil değil mi bu? Sizi az çok böyle göstereyim. Burası ne ki? Burada seramız var. Tabii şu anda boş. Büyük böyle bir terasımız var, görüyorsunuz. Soğuk, hava çok soğuk. Ama işte sessizlik, tavuklar, halamın tavukları. Manzara şöyle arkadaşlar. Ben burada gelip çay içmeyi çok seviyordum. Pis, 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 pis. Tamam.
Bunlara
Tamam. Ha biz de sadece bir merhaba. O ne öbürü?
pekmez.
Pekmezimiz vardı ama.
Yeni pekmezden götürün yiyin.
Yenisidir ama.
Bunu yiyin bak.
Tamam.
Bunu şeyden
Nursel'in Nursel'in kedisi nerede?
Nursel'in kedisi yatıp otur şeyde.
Tamam.
Şu domates da
Ha bizim ışıklardan siz de getirmişsiniz.
Bu, bu bulgur. Yalnız
Birisi kaçtı. Dedi ki bizi YouTube'a çekmesin. Biz YouTube'u <laughs> e, video çekeceğim. Bakın burası böyle dağlar. Dağlarda kar var. Kar var.
Yok, gerek yok. Alırım götürürüm.
Kardeşim. Evet. Bu da kardeşim. Bu da Fransa'da yaşıyordu. Şimdi artık Türkiye'ye geldi.
Ha, baba nasılsın, iyi misin?
Babam yeni geliyor. Evet. Çok soğuk. Bunu içeri al istersen. Ya hava soğuk. Şimdi insanlar çok hasta. Sıcak, onu alın sonra akşam yerseniz.
Bir şey olmaz. Aşağısı soğuk değil burası.
Görüyorsunuz şimdi annem hemen biz geldik. E, işi gücünü bıraktı. İşte size roka toplayayım. Bütün bahçeye roka serpmişler. Her taraf böyle e, maşallah soğanlar. Soğan mı onlar? Annem bütün köye roka dağıtıyormuş. E, çok güzel. Allah kabul etsin. Daha bir şey yok. Havalar çok soğuk. Şimdi serin ha. Hava serinledi. Manzara güzel. Olsun tamam, o zaman biz Süleyman'a veririz biraz sonra. Süme, Süle, Süleyman evine gideceğiz. O zaman tamam bir poşet koyalım.
Ha, bunu bak neymiş?
Oo, bu da ablamın kedisi. Ablam Fransa'da bizi tanıdı. Bak yeşil boncuğu duruyor şeysi. Oo, güzel oldu. Bak pis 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 pis. Belli oluyor ha, bakımlı kedi bak. Sokak kedisi. E, onlar da bakımlı. Bak bak. Onlar yeni mi doğdu?
Fazla olmadı da.
Yani yeni derken biz onları tanım tanımıyoruz değil mi?
Şey, şeyin kızı o. E, kesik kulak.
Ha.
Ha. Sen evde mi yatıyorsun? Ha?
Pis, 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 pis. E, bizim kedi de büyüdü biliyor musunuz siz?
Daha değil.
Bu kim? Adı ne bunun?
Abi.
Bu korkuyor. Gel. Bak. Seni çektim ben.
Kaç tane var bu çocuklar?
Hep siyah kedi burası ya. Bak bak ötekine bak. Ötekine bak sen. Pis, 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 pis. Gözleri çok güzel. Yeşil gözlü. Bak. Bizim kedi de böyle yatıyor. Biz onu bıraktık geldik. Oo çok güzel bak. Pis, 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 pis. Canım benim. Oy ba.
Ha?
Bak güzel.
Onlar tamam böyle.
Çok güzel olmuş. Büyümüş bu.
Nereye gidiyorsun hadi? Tavuklar, kediler.
Bunlar şimdi yerler bunlar.
<laughs> Kokusunu aldılar.
Evet.
Tavukun.
Kediler.
E sen ne zaman girdi?
Hangi kedi? Bir tane kedi içeride evde. Evet.
Bugün?
Bu kim? Ben de bilmiyorum. Bu kimsin sen?
Kimsin sen?
Hepsi anneleriyle
Ha, neleri bu?
önce şey vardı ya siyahlar.
Ha, önce bir tane siyah vardı ya. Öldü mü o?
Onunla o burada.
O da burada.
Gri yok.
Ha, bütün kediler burada ama hepsi siyah. Gri yok.
Bu hamile.
Evet. Bu ne? Annem ne hazırlamış?
Gel bu.
Bu ne?
Hadi.
Domates kurusu.
Görüyorsunuz işte köye geliyorsunuz. Domates kurusu.
Börek bekliyor belki.
Bu ne? Bulgur. Oo. Şimdi bulgur. Marketin bulguru ile. Bu pekmez. Arkadaşlar görüyorsunuz. Pekmez.
El yapımı yedi.
Bu el yapımı. Kendi üzüm bağımızdan geliyor.
Elle va avoir des enfants.
Bu da hamileymiş Gül.
<laughs>
Evet.
Evet, et l'autre. Bir sürü çocuğu olacak.
Hepsi çocuk olacak.
Gel bir sürü gel.
Oo, bu kediler.
Oo.
Oo, burası kedi yuvası olmuş. Gel pis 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 pis. Ha bu kim?
Ulan buna bak. Çok tatlı.
Bu da güzel. Çok tatlı bu.
O çok güzel o bir bakımsız o.
Kimin?
O burada geliyor, yiyor, gidiyor.
Çok güzel yüzü var. Bizim kedinin çocuğu olabilir mi öncekinin? Ona benziyor. Oradaki kim? O da siyah kedi. Pis pis pis.
O küçük çocuğu.
Miau. Ha. Evet, abi çok güzel yüzü var bak. Bakın arkadaşlar ne kadar.
Şöyle onun yüzü güzel ve şu aralar biraz bakımsız.
Kız mı erkek?
Evet.
Ben güveniyorum.
Görüşürüz arkadaşlar. Gül, bana böyle bir üç dört tane çuval getir. Mama, sen bir dakika, sen ne yaptın anlamadım ben. Gerek yok. Pazar pazarcıların tezgahında bile bu kadar roka yok.
Ay dedin ya. Ben dedin ya hani Süleyman'ı ben.
Tamam da vereceğimiz. Tamam yeter.
O bir daha katmayacağım. O şeyi verin. Süleyman git.
Tamam da verelim de şimdi e, roka e, alacaksın yüz gram iki yüz gram.
Yok da köyde.
Kimse yok. Sessiz. Sessiz, kimse yok.
Ay bir de çoğu insan şimdi tamam.
Annem ne yaptı? Doldurmuş. Biz ne yapacağız onları ya? Ne yapalım onları biz?
Benim daha
Ha?
Satacaklar ya.
He, satacağız biz.
Ha.
Tamam Gül, Perşembe pazara gidiyoruz. Roka satıyoruz, tamam mı?
T'as vu quand bir tane koparıyorlar? C'est c'est deux ou trois télé. Imagine tout ce qu'il y a là.
Düşün. Böyle bir tane alıyorsun eline. Pazarda üç T L. Tamam, doğru söylüyorsun.
Ha, iki, iki gün, iki gün kadar boşa, boşarla
Evet.
Burçala onlar iki yüz şey duruyor.
Abi bir şey olmaz ki.
O, o zaman bak aşağıdaki bütün tarlaları ekeceksin. Ee, e, aşağıdaki kim yaptı o evi? O, aynı adama.
C'est son fils.
Evet. Tam yolun kenarı.
Bir tane daha yapacaklar bir tane.
Oku.
Eve giriyor.
Oğlu, oğlum da getirdi.
Ha?
Gel bakayım, gel bir dakika. Gel bakayım.
Kaç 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 kaç.
Alo.
Bunu bak. Manyak ya.
Kasım gel bakayım, bir şey söyleyeceğim.
Kasım değil Kasım.
Kazım, Kazım. Gel saklanma, gel bir şey söyleyeceğim. Beni tanıdın mı sen? Tanıdın mı? Gel tamam. Bir şey söyleyeceğim. Ha, bu bile büyümüş bak. Bunun adı Mehmet Ali'ydi.
Mehmet Ali.
Ha.
Umar nerede? Umar şeyin katırı, katırı sordu de.
Evet. C'est que je l'ai vu venir de loin.
C'est
Evini böyle götürüp geliyor.
Çok iyi. İşte annem her gün, her gün bakın annem, gördünüz işte köy hayatı böyle.
Dün Hulusi amcangili yolladık. Şöyle.
E, şey yaparsınız.
Hemen gitmiş bize iki torba.
Her, her evi böyle dağıtıyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Elektriği şeyi de, de kalsınız geçer yeter.
Çok güzel.
Şey olmaz.
Roka var. İçinde başka ne var?
Afyon.
Afyon. Tamam. Çok sağ ol. Gittik biz. Haydi görüştük, öptük.
Hadi görüşürüz.
Babam.
Hadi.
Öpüyoruz hepsize. Kardeşim.
Hadi ya.
Annem.
Uzaktan.
Bak ha.
Şöyle alın.
<laughs> Kazım.
Bunları alın.
Kazım.
Şu şey olmasın, cam olmasın.
Aa, bu kafasız çocuk.
önünde duvar var duvar.
Bu çocukta kafa yok. Sen ne yap biliyor musun? Sen yoldan aşağı doğru sallan böyle.
Böyle veren de Yok gerek yok ha. Bizde orada vardı.
Duvar var karşında, duvar.
Al anası.
Bunu bak.